Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tijjani Reijnders, Manchester City'ye transferini hızlandırmak için tatil planlarını iptal etti. City, Reijnders için AC Milan'a 60 milyon euroluk ilk teklifini sundu. Fakat bu teklif Milan'ı ikna etmeye yetmedi. Görüşmeler devam ediyor çünkü City onu Kulüpler Dünya Kupası için kadrosuna katmak istiyor. Barcelona, Espanyol kalecisi Joan Garcia'yı transfer etmek için harekete geçti ve oyuncunun onayına bağlı olarak serbest kalma maddesi gelecek hafta aktive edilebilir. Barça bu transfer sonrası Marc-Andre ter Stegen'i satmayı planlıyor. Al Hilal, Bruno Fernandes için Manchester United'a 100 milyon sterlin ödemeye hazır. Oyuncuya da 3 yıllığına toplam 200 milyon sterlinlik dev bir teklif sundu. Menajeri Miguel Pinho, Riyad'da Al Hilal yetkilileriyle yüz yüze görüştü. West Ham, finansal kurallara uymak için Mohamed Kudus'u satış listesine koyabilir. Newcastle ilgileniyor. Resmi Antonio Conte gelecek sezonda Napoli'nin başında olacak. Tottenham, Chelsea'nin yıldızı Christopher Nkunku ile ilgileniyor. Oyuncu Premier Lig'de kalmaya sıcak bakıyor. Aston Villa, Marcus Rashford transferinde geri adım attı ve rotasını Brighton'dan João Pedro'ya çevirdi. Real Madrid, Arsenal'in Martin Zubimendi hamlesini engellemek istiyor. Xabi Alonso bu konuda devrede. Resmi Sergio Conceição artık AC Milan'ın teknik direktörü değil. Atletico Madrid, Griezmann MLS'ye giderse yerine Lautaro Martinez'i transfer etmek istiyor. Chelsea, Jadon Sancho'nun bonservisi için görüşmelere başladı. Ancak oyuncunun maaşı düşürülmeden anlaşma zor. Real Madrid, Arsenal maçında etkilendiği Myles Lewis-Skelly'i yakından takip ediyor. Sözleşmesi 2026'da bitiyor. Bournemouth, unutulmaz bir sezon. Teşekkürler Dean Huijsen diyerek oyuncuya veda etti. Sıradaki durak Real Madrid. Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu, Cristiano Ronaldo'yu ülkede tutmak istiyor. Al Hilal'e giderse Kulüpler Dünya Kupası'nda, Al Ahli'ye giderse Asya Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Angel Di Maria yuvaya döndü. Bayern Münih, Florian Wirtz'i Liverpool'a kaptırmadan transfer etmeye kararlı. Son dakika Liverpool Jeremy Frimpong transferini resmen tamamladı. İmzalar atıldı, duyuru an meselesi. Chelsea ve Juventus, Arsenal'in de ilgilendiği Sportingli Viktor Gyökeres için resmi girişimde bulundu. Juventus, Real Madrid'in 18 yaşındaki yıldızı Endrick'i kiralamak istiyor. Ruben Amorim, Amad Diallo'ya Garnacho'nun geleceği sorulunca kahkahayı bastı. Real Madrid'in orta sahasına katılması beklenen isim Angelo Stiller. Bonservis bedeli 40-50 milyon euro civarında. Stuttgart forması giyen ve bu sezon 25 gol asist katkısıyla parlayan Ermedin Demirovic forma süresinden memnun değil ve yaz aylarında ayrılabilir. Trent Alexander-Arnold'un sözleşmesindeki serbest kalma maddesi tam 1 milyar euro. Resmi Massimiliano Allegri, AC Milan'ın yeni teknik direktörü oldu. Sözleşme 2 yıl plus opsiyonlu 1 yıl olarak imzalandı. Bu tarz haberlerin devamı için kanalımıza abone ol.